Selamünaleyküm canlarım benim. Allah'ın selamı, bereket üzerinize olsun ya Rabbim, güzel Allah'ım. Hayırlı günlerimiz olsun inşallah canlarım benim. Hayırlı günlerimiz olsun, hayırlı işlerimiz olsun. Allah'ım, güzel Allah'ım. Günümüze hayır ve mübarek, kazasız, belasız, afetsiz, yangınsız, sağlıklı, sıhhatli, huzurlu geçirmeyi nasip eylesin ya Rabbim. Allah'ım bizleri her türlü beladan, musibetten, afetlerden, depremlerden korusun, hastalıktan korusun. Allah'ım şu hastalığı ortadan kaldır. Ya Rabbim, güzel Allah'ım. Allah'ım iyi günlere kalmadık. Allah'ım sonumuzu hayır eyle. Allah'ım kalan ömrümüzü hayır ve ihsan eyle ya Rabbim, ya Rabbim, güzel Allah'ım. Arkadaşlar buyurun sofra kahvaltıya buyurun. Bugün Fenomen Babaanne kahvaltı hazırladı. Evet, menümüzde bugün yumurta var. Yoğurdumuz var. Evet arkadaşlar, domatesimiz var. Evet. Zeytinimiz var. Allah ne verdiyse onu yer. Pekmezimiz var. Yeşil soğanımız var. Olmazsa olmaz, kahvaltıda güzel gidiyor canlarım benim. Peynirimiz var. Ondan sonra olmazsa olmazı çayımız var. Çayımızı demledik aldık arkadaşlar. Ekmeğimiz var. İlaçlar başucumuzda zaten. Evet canlarım. Hadi gelin buyurun yiyelim beraber arkadaşlar. Kusura bakmayın gösteriyoruz ama suyumuz var. Evet canlarım benim. Evet canlar. Şimdi de çayımızı dolduracağız. Evet canlar. Bismillahirrahmanirrahim. Biraz açık gelmiş çayımız. Evet canlarım benim. Oo, çayımız da çok güzel olmuş, süper. Tavşan kanı gibi olmuş, pek güzel olmuş.